Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi Flex City'nin de bir sonu var. Garena yapımı Free City adlı bir oyuna geçiyoruz. O yüzden de Flex City oyununu salıyoruz. Arada bir gireriz. Sohbet, muhabbet, iki dıkşın dıkşın, sonra da tekrar Free City'ye döneriz. 15-30 Haziran arasında çıkacak. Yani önümüzdeki birkaç gün içerisinde çıkacak Free City oyununa herkesi beklerim. LAN çetesi olarak Türkiye'yi temsil edeceğiz. Flex City kariyerimiz boyunca LAN çetesi olarak ve AYE olarak yanımızda kim olduysa, kim bizi desteklediyse herkese çok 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 teşekkürler. Influencerların, moderatörlerin ya da yönetimden herhangi bir kimsenin yardımı olmadan bu kadar rekora, bu kadar win'e, bu kadar başarıya imza atan kimse olmadı. 200 günlük oyuncu diyorlar. 200 günde benim LAN çetesinin yaptığı hiçbir şey yapamayan insanlar af kuruyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Madem 200 günlük oyuncuyuz, neden bizim profilimizdesiniz? Neden bizi tanıyorsunuz? Ben hiçbirinizi tanımam etmem ama hepiniz beni tanıyorsunuz, LAN ekibini tanıyorsunuz. Demek ki 200 günde sizin 1000 günde yapamadığını yapmış bu ekip. Saygı duymayı öğrendiğiniz zaman siz de elbet başarıya ulaşacaksınız. Buna inanıyorum. Ekibi kurduğumuzdan beri oyunda savaştığımız bütün savaşları yendik. Ve sadece LAN ekibi olarak vardık. Hiçbir zaman dost ekip yanımızda bulundurmadık. Bize karşı bütün düşman çeteler birbiriyle dost oldu. Yine bizi yıkamadılar. En kalabalık Türk savaşlarını yaptık. En güzel savaşların hikayesini biz yazdık. En güzel TikTok videolarını biz çektik. En güzel YouTube videolarını da ben çektim. YouTube'da ve TikTok'ta oyunun Türklere dağıtımındaki öğrenim şeklini bir tek anlatan kişi bendim. Neden? Çünkü insanlar öğrensin, oyundan zevk alsın, kitle artsın. Fakat oyunun kendi kitlesi buna hiçbir zaman müsaade etmedi. Toksiklik ve benzeri bütün kötülükler, paneldir, dini küfürlerdir, her şeyi yaptılar. İnsanlar kendi adıyla, kendi yüzüyle TikTok'ta ya da herhangi bir platformda bulunmak istemiyordu. Tehditler, çocuklara tehditler. Hani gerçekten çok iğrenç, toksik bir kitle vardı. Yaş ortalaması düşüktü. Biz bunu büyüttük, kitleyi büyüttük. Kendi yüzümüzle, kendi isimlerimizle, kendi Instagram hesaplarımızla, kendi profillerimizle bir yerlere gelmeye çalıştık ve o yerlere geldik. Çok güzel şeyler başardık, çok güzel dostluklar edindik. Ama dediğim gibi oyun bizim yanımızda durmadı ve kendini geliştirmek adına gittikçe kötüye sardı, kötüye sardı, kötüye sardı ve pay to win'e döndürdü oyunu. Tamamen para, tamamen para, bu kadar yok. Herkesin emek verip yapabileceği şeyleri insanlar parayla çok rahat yapabiliyordu. Oyunda çok güzel savaşlarımız da oldu. Çok güzel dostluklarımız da oldu dediğim gibi. Çok güzel arkadaşlıklarımız da oldu.
LAN çetesi olarak bizi oyunda zorlayan bir tane çete vardı. O çetede 1774 Kardinal'le Emzales'in kurduğu çeteydi. Dost, düşman, arkadaş vesaire hiçbir şey fark etmiyor. Doğruya doğru konuşacaksın. Sadece bizi zorlamışlardı. Onlar da dağıldı. Onlar da bitti. Lan hala dik durdu. Devamında kaç defa başka çeteler açıldı. Eski çeteler açıldı, yeni çeteler açıldı. Yok çok güçlü çeteler açıldı. 10 tane çeteler açıldı. Global çeteleri Türkiye'ye çektiler, dost oldular vesaire vesaire vesaire. Sonuç lan kaldı, lan kazandı, lan kazandı. Bir tane savaş kaybetmedik. Oyunun en kalabalık savaşlarını yaptık. Oyunun en aktif ve en iyi çetesi olduk. Globalde de aynı şekilde savaştık. Hatta bazı Türk influencerlar global çeteleri yalamaya başladı sırf bize karşı baş edebilmek için. Sonuç onlar da dağıldı. Kim kaldı? Lan kaldı. En son biz Garena Free City oyununa geçme kararı aldığımızda oyunda herhangi bir rakibimiz yoktu. Oyunda herhangi bir çete de yoktu. Demem o ki arkadaşlar, oyundaki bütün rakip çetelerimizi alt ettikten sonra oyunu bırakmalarını istememiştik ama hepsi oyunu bıraktı. Yani bizimle baş edebilmek gerçekten kolay olmadığı için olabilir. Neyse arkadaşlar, demem o ki en iyisi ve en başarılısı her zaman LAN'dı ve LAN olarak kalacak. Bizden daha iyisinin geleceğini düşünmüyorum. Yeni çeteler açılmış, bakıyorum hepsi çoluk çocuk dolu. Çok garip. Bu arada bir sürü influencer'ın influencer olmasında çok büyük etkim var. Çok büyük yardımlarım oldu. Hiçbiri bana teşekkür etmedi bu arada. Birkaç tanesi dışında. Teşekkür edenlerden de Allah razı olsun. Başarılarınız devam etsin. Başarılarınız daim olsun. Onun dışında da Garena Free City oyunu yaklaşık 10 ya da 15 gün içerisinde çıkacak. Hepinizi bekliyorum. Daha detaylı, daha güzel ve daha gerçekçi bir oyun. Ve gerçekten yaş ortalaması büyük olacak ve daha adaletli olacak. Ve hak eden gerçekten hakkını fazlasıyla alabilecek bu oyunda. Late and Night LAN olarak orada Türkiye'yi temsil edeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ey of, ey, ey, ey. Uuu, burası gerçek, herkes orijin. Bura Flex City, sanma PUBG. I marka, sanki Louis V. Doldur patlat. Yes tabi. Arkana yaslan. Aslan biz nerede çakallar? Late and night varsa kaçarlar. Hep winner çaldar bu kalar. Ta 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 taramalı mermi. Bak sen şu işe, götünüz yer mi? Bize bulaşmaya mermiler seksin. Lan GNG alemde teksin. Burası Late and Night, King of Lan. Burası Vice Online, King of Lan.
Burası Late and Night, King of Lan. Burası Vice Online, King of Lan. Burası Late and Night, King of Lan. Burası Vice Online, King. Ey of, ey, ey, ey. Uuu, burası gerçek, herkes orijin. Bura Flex City, sanma PUBG. I marka, sanki Louis V. Doldur patlat. Yes tabi. Arkana yaslan, aslan biz nerede çakallar. Late and Night varsa kaçarlar. Hep winner çaldar bu kalar. Ta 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 taramalı mermi. Bak sen şu işe, götünüz yer mi? Bize bulaşmaya mermiler seksin. Lan cenci alemde teksin. Burası Late and Night, King of Lan. Burası Vice Online, King of Lan. Burası Late and Night, King of Lan. Burası Vice Online, King of Lan.